Beyler bayanlar, öncelikle iyi akşamlar. Türkiye Cumhuriyeti yöneticileri mevki, makam ve görevleri dikkatine. Vatanımızda bulunan ve ciğer diye hitap edilip kabul edilen kutsal orman yangınlarından tüm kainatta bulunan her canlı bireyin ciğerini, özellikle akciğerini yakından ilgilendiren ve bu kainattaki yaşayan tüm canlı varlıkları, buna hayvanlar, bitkiler ve ekosistemin içerisindeki organizmalar dahil yaşam hakkı ve sürekli tehdit etmekle kalmayıp için için kor kor yakıp aylar içinde ya dumanıyla zehirleyip ya da cayır cayır yakmakla beraber olup bu kainatta şu anda yaşamakta ve her geçen saniyede anne karnından çıkan insanların ve hayvanların üremesiyle sonuçlanan yeni canlıların sağlığını, bekasını, güvenini ve istikbalini, istikrarını direkt olarak etkileyen ciğer ormanı yangınları konusunda yapılmayan, ihmal edilen, gözden kaçırılan düzen ve disiplinle alakalı söylemek istediğim fikri mülkiyetim. Akciğer ormanları yangınından asıl sorumlu olup arka sıralarda saklanan perde arkası asıl suçlular. Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisinde ve dışarısında bulunan düşünce yeteneğine sahip olup aynı zamanda da karar alma ve verme yeteneği bulunan en başta kendi canına değer verip ve canının soyundan olan bu kainatta yaşayacak yeni gelecek nesiller uğruna hizmet edecek zihniyeti barındıran beyin sahibi ve can sahiplerine sesleniyorum. Akciğerimiz dediğimiz ormanlar adına konuşuyorum. Adım Uğur Battal Gazi. Bu vatanın kamu malı penceresi kadar kıymeti olmayan gazi ve şehitlerin soyundan özünden gelen dört çocuk babası esnafı olarak vatanımıza aynı benim bahsettiğim ciğer yangını gibi yanan ormanlar adına konuşuyorum. Kamu ciğeri ormanı yangını adına. Ben ormanım, ben ağacım, ben canlıyım. Size yaşadığım müddetçe hep daha temiz hava soluyup hasta olmamanız için ben siz insanlar yerine hep zehir soludum, oksijen verdim. Kışın üşüdünüz, kollarımı, bacaklarımı, dallarımı kestiniz. Canınız sağ olsun, siz yeter ki üşümeyin, çocuklarınız hasta olmasın. Yeter ki sağlıklı yaşayın diyerek kılımı kıpırdatmadım. Çoluk çocuklarınızı alıp piknik yapmaya geldiniz ve gelirken de beni düşünerek bir kap bile suyu sıcaktan kavrulan köklerime dökmediniz. Ayrıca mangalınızı tutuşturmak için yine benim dallarımı yakıp yemek yediniz. Yemekte gözüm yok. Afiyet gül bahar olsun. Bari çöpünüzü atıp toprağımı zehirlemeydiniz. Ben yine de sizin için gölge oldum. Sizler sevgililerinizi alıp bana kaçtınız. Bıçaklarla gövdeme aşk şiirleri ve yazılar yazdınız. Canınız sağ olsun, siz yeter ki mutlu olun, ayrılmayın dedim. Sizin not defteriniz, hatıra ağacınız ve hedef tahtanız bile oldum. Canınız sağ olsun dedim, ses etmedim ve en son beni ve ev sahipliği yaptığım, koruma altına aldığım milyonlarca günahsız kuşları ve yavrularını, börtü böceklerini, tilkilerimi, kurtlarımı cayır cayır yaktınız, acımadınız. Ben de artık bu duruma kendimi düşünerek değil de beni anneleri, yavruları gibi görüp, devleti gibi görüp bana sığınan milyonlarca hayvanlar, canlar adına hepinizden davacıyım, şikayetçiyim.
En başta davacı olduklarım, şikayetçi olduklarım, belki ben hesap soramayacağım ama yeni kurulacak olan ve benim küllerimden doğacak, yeşerecek ve muson yağmurları gibi tüm dünyaya medeniyet dağıtacak olan yeni hükümdarlık şövalyeleri tabiat başsavcılarına havale ediyorum ve teslim ediyorum. Yeni kurulacak, küllerimden doğacak ve bir fidan gibi yeşerecek olan Ak gök bozkurt Türk anam, medeniyet, bilim, adalet, demokratik, global yargıçlık kuralları, görevleri, cumhuriyeti, başsavcılığı, hükümdarlığı, hakimlik imparatorluğu, hanedanlığı, dev devrim devleti başsavcılarına şikayet dilekçem ve önerilerim. Şikayet sebebim. 1. En başta Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanı'ndan şikayetçiyim. Sebebi sorumlu olduğu ve yapmak zorunda olduğu görevi yapamaması ve Diyanet'in hiyanetçi başkanı olan Erbaş'la dirsek teması yapması. Beni yakanlar cahildi, eğitimsizdi ve beni yakınca aslında kendini, ailesini ve kendi soyundan gelecekleri yaktığının farkında değildi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki tüm cahil insanları eğitmek ve bilinçlendirmek, tabiata ve yaşayan tüm canlara zarar vermeden yaşayıp yaşarken de gelecekteki doğacak olan canlara daha iyi bir yaşam ve temiz hava bırakmak adına hizmet ettirmek ve bu duyguyu insanlara aşılamak, onlara aşılamak Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim'in görevidir. Görevini yapamadığı gibi cehaleti yatak sanıp yanına o sırıklı baytar olan zatı alarak uzandı ve davacıyım, şikayetçiyim. Diyanet İşleri Başkanı Sayın Sırıklı Zırhlı Erbaş'tan davacı ve şikayetçiyim. Tüm inanç sahibi insanları bir araya getirip hep bir ağızdan yağmur duası edip yağmur yağdıramayıp benim için yanmama en başta odur sebep. Ayrıca buna da şükür diyerek daha beteri de olabilirdi. Yok alın yazısı, yok kader kısmet diyerek insanları cahil koyun sürüsüne çevirip tedbirsiz hale getirerek hep Allah'a havale ettirmesi sonucu ile diri diri yandım ve benim ev sahipliği yapmış olduğum milyonlarca kuş, börtü, böcek, hayvanlar, tilkiler, kurtlar diri diri cayır cayır yandı ve davacıyım, şikayetçiyim. Sonrası soyadını benim ilk yeşerdiğim dönemden alan Hakan Fidan beyefendi kan malı ciğeri olduğum halde saçma sapan insanları takip ettiğimden beni yakacak olan ve yakan, belki de sizlerin ekeceği yeni fidanları bile tekrar yakacak olan şahısların istihbaratını alamayıp ve sözde beni koruyan orman bekçilerini denetlemediği ve eğitimden geçiremediğinden davacı ve şikayetçiyim. Adalet Bakanı'ndan ayrıca şikayetçiyim. İnsanların işlediği suçların türü gözetilmeden en alt sınır 100 fidan diktirip ve bu fidanların da bakımını zimmetlettirmediğinden ve en alt sınır suç gözetilmeksizin ormanda çöp toplama cezası 10 gün veremediği yasaları sebebiyle ayrıca şikayetçiyim, davacıyım. Ayrıca Tarım ve Orman Bakanı'ndan ayrıca şikayetçiyim, davacıyım. Benden sorumlu olan bakan odun hırsızlarını engellemediği gibi benim Benim yanlışımı da engelleyemedi. Ben ve bana yakın olan ağaçları yaka yaka giden alevi engellemek için önceden alevlerin ağaçtan ağaca geçmemesi için önceden beni 50 hektar, 100 hektar bölümünde ayırabilirdi. Ve bu şekilde bölüp parseleyip bana komşu olan parsellerde kalan ağaçları en az 500 metre boşluk bırakıp ve bu boşluklarda tarım arazilerinde bulunan mahsulleri sulamak için çiftçilerin kullanmış olduğu yağmurlama sulama yöntemiyle ve bunların araç gereçlerini hazır bekletip ağaçtan ağaca alevlerin sıçramamasını engelleyebilirdi ve engellemedi ve benle benim barındırdığım canlar telef oldu ve ayrıca davacıyım, şikayetçiyim. Ayrıca bu konuyla alakalı bir ağaç olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde vatanın çıkarları doğrultusunda başka ülkelerde bombalarla savunma ve taarruz faaliyeti yürüten Türkiye Cumhuriyeti vatanının sancağının en önde fedaileri olan TSK'dan ayrıca şikayetçiyim, davacıyım. Binlerce bomba ve ateşli silahlar icadı yaparken sadece tek bir tane bile yağmur bombası yapamadığından ayrıca davacıyım ve şikayetçiyim ve benim küllerimden doğacak olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisinde yeşerecek olan ve tüm dünyaya muson yağmurları gibi adalet dağıtacak ve aynı zamanda hakim olarak yeni kurulacak olan devlete ak gök bozkurt süt anam medeniyet bilim adalet global yargıçlık kuralları görevleri Cumhuriyeti Başsavcılığı Hükümdarlığı Hakimlik İmparatorluğu Hanedanlığı Dev Devrim Devleti'ne suçları havale ediyorum ve bu dilekçemi de yazdım. Artık takdir sizindir. 2020 tarihinde size Türkiye Cumhuriyeti'nde bulunan ve Türkiye Cumhuriyeti'ne gönül veren, Türkiye Cumhuriyeti'nin bekasını, istikbalini ve istikrarını düşünen her canlı bireyin adına çok güzel bir konuşma yapmak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisinde cayır cayır alevler içinde barındırdığı milyonlarca kuş, börtü, böcek, kelebek, tilki, kurtlar ve organizmalarla birlikte 21. yüzyılın cahil ve eğitimsiz, disiplinsiz, kuralsız insanları ve yöneticileri sebebiyle göz göre göre cayır cayır yanan, heva ziyan olan, kamunun akciğeri ve gelecek nesillerin oksijen makinesi olarak düşünüp ve düşünme yeteneği bulunan her zeki canlının benimle hemfikir olduğu akciğer ormanlarının geriye kalan küllerinden ders çıkarıp tecrübe sahibi olup sizlerin gücü ve zekası ile Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisinde akciğer ormanlarının küllerinden doğarak yeni dünya düzeninin üzerinde bir fidan gibi yeşerip tüm dünya medeniyet ve ülkelerine muson yağmurları gibi adalet, bilim ve medeniyet dağıtarak kainata hakim ve Mars'a kadar jandarmalık yaparak tüm insan alemine disiplin, kural ve görevler vererek şimdiki zamana ve gelecek zamana hizmet etmekle beraber belki de eski ilkel atalarımızın ta mağaralarda ve ağaç evlerinde vahşi hayvanlardan, dinozorlardan, sırtlanlardan, çakal ve it sürülerinden korunmak ve avlanmak için yaşadığı, yaşamış olduğu çağlardan benim kanaatimce ve fikri mülkiyetimce ve sadece bir parça leş eti uğruna Veya fitne, fesat, çıkar, menfaat, yalan uğruna, iftira uğruna başlatmış olduğu savaşlar Habil'le Kabil örnektir ve inanmazsan yanarsın, ölünce görürsün mantığına dayalı binlerce değişime uğramış, günümüze kadar gelmiş ve her okuyanın da farklı anlam yüklediği kitaplarla halen devam eden insanları acımasız, hunharca ve katlettirilen insanlarının birbirine katlederken kendi kabilesi ve tarafı olduğu insan evladı askeri cahillik şövalyesi askerlerine daha kibar olsun diye bu savaşlarda ölen öldürülen insan evlatlarına, ana baba evlatlarına, kınalı kuzularına, her iki tarafın birbirini düşman sayan insanların ve bu cahillik kervanında şehit diye lakap takıp paramparça olarak acılar içinde ölen insanlara şehit deyip huriler ve cennet bahşedip insanları aynı kurbanlık koyun gibi birbirine vurduran kindarlığı, daha doğmamış bebelerin peşine düşeceği intikam kindarlığını bitirerek bu savaşları insanlarımızın cehalet dönemine sahip atalarımızın savaşları ile uğraşmaktan bulamadığımız gezegenleri keşfedip gelecek nesillerin de bizim bulduğumuz gezegenler arası ışınlanmaya zemin hazırlayacak olan yeni devlet kurulacak arkadaşlar. Yeni dünya düzeni adaletten gelecek. İnsanları her geçen günden daha zeki, daha eğitimli, daha asil ve şerefli yapacaktır. Yaşayan tüm canların tamamına ayrım gözetmeden buna bitkiler ve hayvanlar dahil olarak eşit, adil, objektif ve şeffaf olarak aynı değeri gösterip sahip çıkarak her canlıya geçen günden daha kıymetli ve değerli kılacaktır. Yeni devletimiz hayırlı uğurlu olsun. Ben ismini tekrardan zikrediyorum size. İsim ihtiyaca yönelik olduğu için, aynı zamanda zengin isim olduğu için ve bizim ülkemize, bayrağımıza, sancağımıza, vatanımıza ve tüm dünyadaki tüm canlara değer katacağı, değer göstereceği, sahip çıkacağı, hakim olacağı ve Mars'a kadar jandarmalık yapabilecek duruma getireceği, muson yağmurları gibi adalet dağıtacağı yeni devlet ismini tekrar zikrediyorum. Ak, gök, bozkurt, süt, anam, medeniyet, bilim, adalet, demokratik, global yargıçlık kuralları, görevleri, Cumhuriyeti, başsavcılığı, hükümdarlığı, hakimlik imparatorluğu, hanedanlığı, dev devrim devleti ismi hayırlı uğurlu olsun ve herkesten destek bekliyorum. Aynı zamanda benim yapmış olduğum paylaşımlar sebebinden dolayı istifa ettiğini düşünüyorum. Sayın Milli Eğitim Bakanı'na istifa ettiği için çok teşekkür ediyorum ve yeni gelen, göreve başlayan Sayın yeni Milli Eğitim Bakanı olan Mahmut Özer Beyefendi'ye hoş geldin diyorum ama aynı düzende gitmemesini tavsiye ediyorum. Bir beni dinlemesini ve tüm canlılara daha doğar doğmaz sevme, sevgi aşısını aşılamak için aynı zamanda insanları her geçen günden daha asil, onurlu, değerli kılıp gelecek nesillerin huzuru, bekası, istikrarı ve istikbali için her zamankinden daha temiz, daha güvenilir bir dünya bırakmak için benimle görüşmesini, fikir almasını tavsiye ederim. Yeni devletin Kurulma sebebi adaletten geleceği için ve insanlara tüm dünyaya adalet dağıtacağı için ben adalet terazisindeki Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı Adalet Bakanlığı'nın kullanmış olduğu 3 Mayıs 1920 tarihinde o zamanın şartlarına düşman ülkelerinin dayatması sonucu kabul gördüğü ve halen günümüze kadar devam eden, her geçen saniye, her geçen dakika insanları zarara, aynı zamanda devleti de zarara sürükleyen, borca boğan, borca sokan ve hep ceza sistemine dayalı Adalet Bakanlığı'na çizdiğim, çocuklarla beraber çizmiş olduğum yeni logoyu tekrar size göstereyim arkadaşlar. Bu logo şöyledir. Şöyle yakından göstereyim. Suçu ve karşı taraftan 3 eşit parça, yani oradan 3'e bölüp 3 defa kar edecek şekilde bakın. Mesela şu an bu buradaki olan suçtur arkadaşlar. Bu suç. Şimdi bu suçu kimin işlediği önemli değil. Önemli olan bu suçu işlendikten sonra bu suçu faydaya çevirmek önemli olan. Yani şimdiki günümüzde kullanılan terazide bu hassas terazi yoktur arkadaşlar. Hassas teraziyi koymanın mantığı kesinlikle ve kesinlikle adaleti ölçerken şaşmaması ve hassas olarak tartması, aynı zamanda kişiye göre de özel bir ayarı bulmaması ve her kişiyi eşit şekilde, adaletli bir şekilde mahkeme etmesi, hesap sorması ve cezalandırması. Ama kesinlikle ceza yoktur. Şu vardır, suç, ceza tepesi de ceza noktası buradan bu tarafa geçince faydaya geçiyor. Önce mağdura fayda, sonra suçu işleyen suçlunun hem ailesine hem de kendisine fayda, daha sonra devlete fayda. Yani burada herkese fayda var. Bu fayda öyle bir faydadır ki tüm kainata fayda sağlayacak bir sistemdir. Ve benim yazmış olduğum, teklif verdiğim Türkiye Cumhuriyeti Anayasa maddesinde vardır arkadaşlar. Suç artı ceza eşittir fayda sistemi önce mağdura, devlete ve tüm kainata fayda olacak şekilde suç gözetilmeksizin suçluya en az 100 fidan diktirip ve bu fidanları zimmetlettirip bakımından sorumlu kılıp en az sınır 10 gün olacak şekilde tüm insanlara bu suçu işleyen kim olduğu gözetilmeksizin, ayrım yapılmaksızın 10 gün boyunca ormanda çöp toplama cezası verecek ve verecek olan cezalar da ne suç işlemişse işlesin, bu cezalar bir annenin, bir babanın evladına vereceği ceza gibi olacaktır. Kesinlikle affetmeyecektir, cezalandıracaktır. O cezadan da bütün kainata, tüm insanlara fayda sağlayacak yeni bir sistem. İçeriği biraz çok uzun. Şimdi ona girmiyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Teşekkür ederim. Saygılar.